Merhabalar sevgili beşler. Bugün sizlerle birlikte Uygarlıkları Tanıyoruz'dan Anadolu uygarlıklarını beraber işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Hititlerden başlıyoruz. Zaten şuraya birkaç tane yazısını yazmışım. Evet. Arkadaşlar Hititler merkezi krallık ile yönetilir. Yani ne demek? Bu bir tane kral. Sadece bir tane kral ile yönetilir. Fakat bir tane kral bütün bir uygarlığın kararlarını alamayacağı için Tavananna adındaki kraliçe ve Pankuş Meclisi ona yardımda bulunmaktadır. Tabi Pankuş Meclisi'nin içinde sadece hür insanlar bulunur. Yani hür, onlar kadar zengin insanlar denilebilir. Ama sadece öneri verirler arkadaşlar. Karar verilmez. Karar veremezler daha doğrusu. Ve en güçlü uygarlıklar arkadaşlar. Yani kurulan Anadolu uygarlıklarından en güçlü uygarlık Hititlerdir arkadaşlar. Kadeş Antlaşması yapılan ilk yazılı antlaşma. Nasıl anlaşma da denilir, antlaşma da. Yani ilk yazılı anlaşma eskiden sözlü olarak yapılırmış. Anal yıllıklar arkadaşlar. Anal yıllıklar ne demek? O yıl ki bütün bir programın önemli olan, tabii böyle hani sabah kalktım yüzümü yıkadım gibi şeyler değil. Önemli olayların yapıldığı yıldaki yazılan böyle taş tabakalara yazılan şeylere anal yıllıklar denir. Peki anal yıllıklar arkadaşlar şuradaki yazı. Anal yıllıklar tarih yazıcılığının ilk örnekleridir. Yani tarih yazıcılığını başlatmışlardır. Hattuşaş Hititlerin başkentidir. Çorum'daydı. Büyük barajlar yapıldı arkadaşlar oraya. Çok büyük barajlar. Şehir surlarla kapatıldı. Yani savaştan korunmak amaçlı duvar örüldü etrafına. Aslanlı Kapısı ve İblis kabartmaları onların tarihi eserleridir. Hititlerde toplumda eşitlik yoktur. Yani ne demek bu? Kalk, hürler yani parası ve zengin olanlar ve köleler olarak adlandırılır diyebiliriz. Hititler ve Mısır arasındaki savaş 16 yıl sürdü. Arkadaşlar Kadeş Antlaşması, şimdi diyeceksiniz ki ne için anlaşıldı? Kadeş Antlaşması Hititler ve Mısırlar arasındaki 16 yıllık savaş sonucunda bir anlaşma, Kadeş Antlaşması ortaya konuldu. İlk yazılı anlaşma. Şimdi ise Friglere gelelim arkadaşlar. Frigler Anadolu uygarlıklarımızdan ikincisidir. Şimdi anlatmadan önce size şöyle bir söz söylemek istiyorum. Diyeceğiz ki biz bu 5 tane uygarlığın hepsini nasıl aklımızda tutalım? Yazılıda ya da gerçek hayatta nasıl aklımızda tutalım? Arkadaşlar bizim bir tane şifremiz var. Fil, Hu. Fil, Hu ne demek? F. Frigler, İ. İyonyalılar, İyonlar da denilir. L. Lidyalılar, H. Hititler, U da Urartular. Şimdi diyeceksiniz ki bunların bu Filhu'yu aklında tutamayız. Ama arkadaşlar bu Filhu'yu sınavdayken o kadar iyi anlayacaksınız ki. Filhu'nun bir tane hikayesi varmış. Size onu anlatmak istiyorum. Bir gün bir uygarlık Friglere, daha doğrusu bütün bir tane uygarlığı Anadolu'ya, <laughs> evet Anadolu'ya bir tane fil göndermişler. Fil el kadar küçücükmüş. Demişler ki buna da küçük bir isim verelim. İsmine Hu diyelim. Fil Hu büyümüş. Çok yemek yemiş arkadaşlar. Büyümüş, büyümüş, büyümüş. Sonra demişler ki biz buna yemek veremiyoruz. Her şeyimizi azalttı bu demişler. Her şeyimizden kesti. Bunu tekrar geri gönderelim. Pardon, bunu zayıflatalım demişler. Bu iyice zayıflamış, zayıflamış, zayıflamış. Tekrar eski bebek haline böyle minnacık elle kalmış. Tabii Filhu da bu durumdan hoşlanmamış. Eski memleketine geri dönmüş. Filhu'yu bu şekilde aklınıza tutabilirsiniz. Evet, şimdi Friglere geri dönelim. Friglerin başkentleri arkadaşlar Gordion'u, çünkü Gordio adındaki ya da Gordion adındaki bir kral yapmış. Bu yüzden ismi Gordio. Krallarına Midas adı verildi. Eşek kulaklı, şöyle. Eşek kulaklı Midas. Eşek kulaklı Midas. Şimdi arkadaşlar bu Friglerin içinde birçok <laughs> tabii hikaye var. Arkadaşlar eşek kulaklı Midas. Neden eşek kulaklı Midas? Bir gün bir tane Midas adındaki kralın kulakları eşek kadar kocamanmış. Bu sırrı içinde tutamamış. Kimseye söylememiş tabii utanır diye. İçinde tutamamış, tutamamış bir vezirine söylemiş. Vezirine demiş ki eğer bunu birine söylersen senin kafanı uçururum. Yani kelleni keserim demiş. Tabii vezir de tabii efendim ona güvenebilirsiniz demiş. Ama vezir gitgide içi dolmaya başlamış. Bunu birine söylemem lazım demiş. İlla bunu birine söylemem lazım. Ben içinde tutamıyorum bunu. Sonra yankı yapan bir kuyunun, tabii yankı yaptığını bilmiyor. Kuyuya demiş, birden bağırmış. Eşek kulaklı Midas demiş.
Diye bağırmış. Tabii bütün çiçekler, böcekler bunu duymuş. Yavaş yavaş eşek kulaklı Midas diye bütün halka bunu duyurmuşlar. Midas da o gün demiş ki vezirine, yarına kadar bir fibulayla bir ton demir kesemezsen, maden yapamazsan veya 1000 tane topates halı yapamazsan senin kendini uçuracağım demiş. Yarına kadar zamanın var. Sonrasında bu vezir uğraşmış, işte uğraşmış, çalışmış, çalışmış. Bakmış hala hiçbir şekilde sayıya ulaşamıyor. Tabii Kibele'ye, yani onların en bilinen tanrıçalarına seslenmiş. Kibele demiş, beni kurtar bu durumdan, kellemin uçmasını istemiyorum, ben suçsuzum diye dua etmeye başlamış. Kibele de bunun durumuna acımış. Yarına kadar Midas'ın, eşek kulaklı Midas'ın kulaklarını insan kulaklı Midas'a dönüştürmüş. Midas da bunu görünce tabii hemen mutlu olmuş, veziri affetmiş. Ardından kralları için, bak burada yazıyor, kralları için Tümülüs adı verilen arkadaşlar, Tümülüs anıt mezar. Tabii vezir ona anıt mezar yapmış çünkü ona acayip çok fazla minnettarmış. Minnettar olarak ona öldüğünde Tümülüs adı verilen anıt mezar yapmış. Peki devam edelim. Burada zaten buradaki anlatımdan içinden birçok şey öğrendiniz. En önemli tanrıçaları doğa ve bereket tanrıçası Kibele olduğunu öğrendiniz. Tarıma önem verdiklerinden tarıma yönelik cezalar arkadaşlar çok ağırdır. Çünkü tarım ve hayvancılık için çok uğraşmışlar arkadaşlar. Mesela bir kediye veya yani herhangi bir hayvana veya bir bahçeye zarar veren sonucu ölümle bile sonuçlanabilir. Fibula adı verilen çengelli iğneleri vardır. Şu şekilde çengelli iğneler düşünün. Zaten aslında bu kadar şey değil. Şöyle çengelli iğneler düşünün. Hani tam olarak çizemedim şu anda. Ama zaten sosyal bilgiler kitabımızda var. Oradan bakabilirsiniz. Fibula topates adı verilen halılar yapmaya yarıyormuş. O zaman halıcılık da varmış. Ve aynı zamanda madenleri böyle kazmak için, tabii sertmiş böyle, keskinmiş. Madenleri bulmaya çalışırken onları kullanırlarmış. Zaten Frigler'de arkadaşlar milattan önce 1700 ile 750 arasında kurulmuştur. İyonyalılara geçelim. Benim en sevdiğim uygarlık denilebilir. Çünkü bu uygarlık arkadaşlar bilimle çok uğraşıyor. Bilimle çok uğraşıyor. İyonyalılar zaten başkentleri yoktur. Yani Efes, Milet, Foça gibi 12 tane şehir devletleri vardır.
Deniz ticareti ile çok zengin olmuşlardır. Neden? Şimdi arkadaşlar fark ettiyseniz bütün uygarlıklar durumları nasılsa yani yerleri, yerleşim yerleri neye ne kadar uyuyorsa ona göre onunla uğraşıyorlar. İyonyalıların da bir hayvancılıkla veya tarımla uğraşacak yerleri yokmuş. Bu yüzden denize yakın olduğu için deniz ticaretiyle uğraşmaya başlamışlar. Önemli liman şehirleri varmış. Buradan da zaten ticaretinde bir kısmını yapıyorlar. Zaten deniz ticareti de zaten çok zengin olmuşlardır. Demokratik anlayışın gelişmesi ve özgür düşünceye önem vermeleriyle bilim ve sanata önem vermişlerdir. Şimdi o zaman bilime önem verdiklerine göre Herodot, Hipokrat, Thales, Pisagor, Diyojen, Homeros gibi birçok bilim adamı İyonyalıdır. Neden? Çünkü onların bir başkanları yok, bir başkentleri yok. Özgür düşünce ve demokratik anlayışın olduğu için de bilime ve sanata birden çok yükselmişlerdir. Evet, şimdi arkadaşlar Agora denilen alışveriş yerleri vardır. Agora bizim pazar denilebilir ama onlara göre AVM gibi düşünebiliriz o zamanlara göre. Heykel ve mimari de ne diyor arkadaşlar? Sanata diyor. O zaman heykel ve mimari de sanatla ilgili olduğuna göre tabii ki de heykel ve mimari de gelişmiş olacaklardır. Evet, son iki tane uygarlığımız kaldı. Bunlardan bir tanesi Lidyalılar ve Lidyalıların şurasında şöyle bir para işareti var. Neden? Çünkü arkadaşlar Lidyalılar bizim şu anki zamanımızda çok büyük bir yeri olan çok büyük bir buluş yaptılar. Gerçekten çok büyük bir buluş yaptılar. Peki bu buluşu nasıl buldular? Arkadaşlar şimdi başkentleri Sart'tır. Parayı icat edip takasa son vermişlerdir. Neden? Çünkü arkadaşlar Lidyalıların hani tarımla uğraşmamışlar çok fazla. Tabii ki de tarımla birazcık olsa. Ama onun yerine ticarete daha çok ağırlık vermişler ve bu şekilde demişler ki biz gidip bir takasla yapıyoruz. Mesela bir tane nohut almaya gidiyoruz. Arap şeyle gidiyoruz mesela. Geri gelirken tekrardan o nohutu taşımak zorunda kalıyoruz gibi hani böyle düşüncelerle para icat etmişler arkadaşlar. Parayı icat etmişler. Ticaret için yani parayı daha çok yaymak ve ticaret için de kral yolunu yapmışlar arkadaşlar. Kral yolu ta Ninova'ya kadar uzanan Sart'tan Ninova. Ninova da bu arada Mezopotamya uygarlıklarında bir sonraki dersimizde. Sart'tan Ninova'ya kadar o kadar uzun bir yol yapmışlar. Buna da Kral Yolu ismini vermişler. Bunu unutmuyoruz. Ticaretle birlikte çok zengin olmuşlar. Yani yolda bir tane bile dilenci bulamazsınız arkadaşlar. O kadar zengin olmuşlar. Herkes çok zenginmiş. Sonra çok zengin olduklarından askerli para, yani askerleri paralı askerdir. Yani dış uygarlıklara para, dış uygarlıkların askerlerine para vermişler. Demişler ki gel bizim ülkemizi, uygarlığımızı koru demişler.
Bilinen en önemli kralları da Karun'dur arkadaşlar. Ama şöyle bir şey var. Şimdi burada paralı askerler diyor ya. Paralı asker. Şimdi paralı asker dış uygarlıklardan gelmiş ama savaş zamanında tam bir vatan sevgisi olmadığı için çok iyi koruyamamış Lidyalıları, bu şekilde batmışlar. Tamamen yok olmuşlar Lidyalılar. Bilinen en önemli kralları Karun'dur arkadaşlar. Karun çok zengin, çok çok zengin bir, hani herkesten çok daha zengin bir kralmış. Mezarları da oda şeklindedir arkadaşlar. Yani bu ne demek? Ahiret inancına inanıyorlar demek. Ve Tümülüs adı verilen anıt mezarları da vardır. Yani iki şekilde de mezarları vardır diyebiliriz. Hem anıt şeklinde, yani tümülüs şeklinde, hem de mezarları oda şeklinde. Merkezi krallık yönetilir. Merkezi krallık neydi? Bir kral. Bir kral ile yönetilirmiş. Zaten parayı buldukları için de tarihte çok önemli bir yer almışlardır Lidyalılar. Zaten milattan önce de 687'de bulundular. Yani bulundular değil aslında, yapıldı. Urartular son konumuz, son uygarlığımız Anadolu'daki. Başkentleri Van, Tuşba. Yani Van'ın içindeki Tuşba onların başkentleriymiş. Sert zemin üzerine kurulduklarından taş işçiliği yapmaktadırlar. Arkadaşlar dediğim gibi hani bu uygarlıkların hangisi durumlara hangisine uygunsa onları yapıyor. Mesela sert zemin üzerinde bir çiçek veya bir tarım yapamayız. Bu yüzden demişler ki biz taş işçiliğinde ustalaşalım demişler. Maden işletmeciliği ve kale yapımında ustalaşmışlar arkadaşlar. Tarımda sulama için şamran denilen su kanalları yapmışlar. Tabii ki tarımda o kadar da gerilemediler. Tarımda da sulama için şamran denilen su kanalları yapmışlar arkadaşlar. Mezarları da oda şeklindedir. Bu da yine ahiret inancını gösterir. Şimdi şöyle bir biraz garip bir çizim <laughs> oldu ama şöyle oda şeklinde mezarlar ve kareleri çok kötü çiziyorum cidden. Tümülüs şeklinde mezarlar. Şimdi buradan unutmamak için bir yazalım. Oda şeklinde mezarlardan ilk olarak Lidyalılar. Evet. Tümülüs şeklinde odalarda yani tümülüs şeklinde anıt mezarlar denilebilir buna. Lidyalılar. Artı, pardon çok özür dilerim. Oda şeklinde Lidyalılar. Peki Ay pardon, çok özür dilerim. Yine yanlış yazdım. Urartular. Urartular da neymiş arkadaşlar? Mezarları oda şeklindeymiş. Yani Lidyalılar ve Urartuların mezarları oda şeklinde. Fakat Lidyalılar bir de neydi arkadaşlar? Tabii ki de İyonyalılar bu grubun içinde değil diyebiliriz. Bu yüzden burada Lidyalılar, Frigler. Tabii dediğim gibi İyonyalıların bir tür dini veya bir inanışları olmadıkları için o yüzden bir şey şeklinde de yok. Tümülüs veya oda şeklinde değil. Normal farklı şekilde. Evet ve işte burada dersimiz sonlanıyor arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuz çok yakın zamanda gelecektir. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.